Şair olmak nedir ki? Omuzda vatka, bir yudum viski mi veyahut votka, Bunlar mı canlandı aklında, yapma. Şair olmak senin bildiğin gibi değil. Birkaç satır mısra sonra da kıta, Failün failütün bu mudur kıssa? Böyle bir şey mi sandın sen yoksa, yapma. Şair olmak senin bildiğin gibi değil. Normal bir hayat olur birden eziyet, Şair olmakla alakalı galiba bu meziyet. Bin bir acı bin bir çile aşk,sevmek ve hasret, Şair olmak senin bildiğin gibi değil. Susarken tüm gece kapanınca gözler, Beyninde yankılanır gündüzden sesler, Geçerken aklında bütün bu dertler, Şair olmak senin bildiğin gibi değil. İzlerken Haliç'i Pier Loti'de, Yarısı içilmiş bir dal elinde, Ne güzel gözlerim senin gözünde, Şair olmak senin bildiğin gibi değil. Sene iki bin yirmi beş dünya bir başka, İnsanlar artık anlam vermiyor aşka. Nazım'ın yazdığı aşk başka, bizimki başka. Şair olmak senin bildiğin gibi değil. Derdimiz şu, bu şiir düşer mi acaba keşfete? İnsanlar dinlesin ve kapılsın mı bu dehşete? Abone ol diye çağırıyorken herkes bu şehvete, şair olmak bizim bildiğimiz gibi değil.